Şu anda saat sekiz buçuğa geldi. Ve bir buçuk sene sonra okuluma geldim. Köründe buraya geldik. Neyse, bu saatte spora da gidiyordum. Bugün öğleden sonra spora gideceğim. Burası Marmara Üniversitesi oluyor. Şöyle bir cadde, ileride hastane var. Burası da Marmara Üniversitesi arkadaşlar. Göztepe yerleşkesi. Girişi burası oluyor. Böyle klasik bir kalabalık. Bu kalabalık normal. Her neyse, yoğun bir kampüs, yoğun bir üniversite. O zaman ben derse geçeceğim yavaştan. Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum uzun süredir video çekmiyorum. Ama bu videoyu çektiğim için de biraz heyecanlıyım.
Fakültelerini gösteren yerdeyiz.
Arkadaşlar ben bu fakültedeyim. dört yıldır Marmara'da özel eğitim öğretmenliği okumaktayım. Son sınıfım. Ee, bölüm hakkında biraz konuşacağız. Belki onu başka bir videoda konuşuruz ama şu anda size sadece Marmara Üniversitesi ile alakalı bir video çekmek istedim. Belki aranızda Marmara'yı kazananlarınız vardır. Ya da Marmara'yı kazanmak isteyenleriniz vardır. Ondan dolayı kamera şöyle dur. Belki Marmara'yı kazanmak isteyenleriniz vardır. Ya da Marmara nasıl bir üniversite, Göztepe yerleşkesi nasıl kampüsü. O yüzden ben bu videoyu çekiyorum. Şimdi şu anda Atatürk Eğitim Fakültesi'nin önündeyiz. Marmara Üniversitesi'nin en eski fakültesi diyebilirim ve eğitim olarak da birinci sırada diyebilirim Türkiye'de. Ben bu fakültede bir sürü anım var diyebilirim. Bir sürü ders verdik, aldık, vizelere girdik, finallere girdik. Bir keresinde deprem yaşadık. Hatta şu an kamerayı tutan arkadaşım, benim okuldan en yakın arkadaşım kendisi. Bana eşlik ediyor bugün, çok sağ olsun. Onunla da o deprem anını yaşamıştık.
Evet, beş nokta sekizlik depremi yaşamıştım.
Sen deprem anında var mıydın?
Evet, hatta çok korkmuştum, ne yapacağımı bilememiştim.
Sınıfta
Yalnız deprem anını yaşarken çok komik bir anı vardı.
Moda sahile gitmiştik.
Öğretmenimiz, hocamız söylemişti ki artık derse devam edemeyiz herhalde.
<laughs> Artık der, hocam bir devam etmeyelim ya bence de.
Yok bir de devam edecek miyiz bir de ya?
Şimdi biraz böyle bir fakülteyi göster.
Etrafı alayım.
Türk Eğitim Fakültesi en eski fakülte diyebilirim. Aynı zamanda Marmara Üniversitesi de birden çok dilde eğitim veren tek üniversite. Arapça, İngilizce, Fransızca, Almanca, sonrasında yani beş farklı dilde eğitim veren tek üniversite diyelim. Çok dilli bir üniversite. Bu sayede de Marmara Üniversitesi'nin reklamını yapıyoruz aslında, değil mi? <laughs> Sosyal medyalarına el koyalım biz Marmara'nın bence.
Kesinlikle.
Artık ben sorumluyum, ben takip edeyim.
Bence de sosyal medya ekibinde artık yer almamız gerekiyor. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Bir probleminiz, sorununuz olduğu zaman öğrenci işleriyle bu sorunu halledemiyorsunuz arkadaşlar. Okulumu evet gömmek de istiyorum bazı konularda. Bir muafiyet işlemini iki yıldır yapamadım.
Eleştirdiğimiz yönlerimiz de var.
Eleştirdiğimiz yönler de var.
Ama kampüsü güzel.
İki yıldır bir muafiyet işlemi yapamadım. Şu an on dakika önce gittim öğrenci işlerine ve hala çözülmedi.
Mağdurum da mağdur.
Öyle düşünün yani.
Adam iki yıldır çözemiyor. Böyle bir sıkıntı da olabiliyor.
Bunu da göz önüne alın yani gelirken.
Zaten bunu zaten yani e, Marmara'da olan çoğu kişi bilir arkadaşlar. Yaşamıştır. Buradan öğrencilerimiz bize destek çıksın, yorum atsınlar. Marmara Üniversitesi'ne, Marmara Üniversitesi'nde hangi bölümdeler?
Marmara Üniversitesi,
Bence yorumlara yazsınlar bir de, değil mi? Bence yorumlara falan yazsınlar yani.
evet, yorumlara yazabilirler. Bu sayede okul arkadaşlıkları oluşturulabilir.
Kesinlikle. Aynen. Burada benim videom, benim YouTube videomun altından arkadaş olabilirsiniz. Yorum atın. Birbirinize şey edin, Instagram'ınızı verin, arkadaş olun. O zaman şimdi <laughs> fakülteden içeriye girelim.
İçeriye girelim.
Fakülteden içeriye girelim. Da yok ya.
Özel üniversitede bile yok yani.
Bakın olmuyor. Olmuyor yani.
Burada koronavirüs tedbirlerimiz yer alıyor. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar maske takın.
Dezenfektanımız.
Dur dur, dezenfektan da alacağım.
Tabii buyur.
Takayım mı şunu? Arkadaşlar bakın olmuyor. Oha, kulağım koptu.
beş tane takarsan normal.
Olmadı. Neyse, maskeyi takacağım şimdi. Şimdi takıyorum maskeyi.
Takabilirsin, evet.
Taktım maskeyi. Dezenfektan. Kardeşim.
Burada bölümler yer alıyor.
Burada bak bir sürü bölüm var.
Almanca öğretmenliği, bilgisayar öğretimi, teknolojileri öğretmenliğinden.
Ne ararsanız var. Hepsi var.
Biz kendi bölümümüzü gösterelim.
Bizimkisi nerede? Kardeşim bak burada.
Özel eğitim öğretmenliği.
Özel eğitim öğretmenliği. iki bin on sekiz girişiyiz. Biz iki bin on sekizde kazandık bunu. dört yıl ne çabuk geçti pandemiyle. Şöyle Atatürk'ün sözünü gösterelim hemen.
Öğretmenler dünyanın her tarafında insan topluluğunun en fedakar ve muhterem unsurlarıdır. Bu güzel söz bizi karşılıyor fakültenin girişinde.
Evet. Güzel, bu güzel söz bizi karşılıyor. Atatürk Eğitim Fakültesi'nde hemen girdiğiniz zaman. Şimdi boş amfilerden birine gireceğiz. Arkadaşlar şu an Amfi ikideyiz. Amfi ikiye gireceğiz. Ders işlemiyorlar. Benimle birlikte gelin. Görüyorsunuz burada amfimiz, amfi ikimiz. Burada çok derste final, vize, üstü şart. A kalem. Kalem yok arkadaşlar.
Gerçekten burada çok zaman geçirdiğimiz amfiydi.
Kalemim yoktu artık. Bir tane kalemim var benim.
Ama bu yıl bir dersimiz yok burada.
Bu yıl aynen burada bir dersimiz yok. İşimiz bitti bizim burada. Bir sınava falan girmeye geliriz.
Kalem mi çaldın sen?
Kalem aldım. Çalmadım ya. Öğrenciler ödünç alır. Kalemleri buraya bırakıyorum arkadaşlar. Eğer bu okulu kazanırsanız gelin bu okuldan bu Amfi ikiden şu kalemleri alabilirsiniz. Sizlere hediyemdir, haberiniz olsun. Ve sınavdayken hep şu köşelerde oturuyordum ben. Şu tarafı duvar köşesini seçmeye çalışıyordum. Bir keresinde buralarda falan oturuyordum, bu köşelerde. Finallerde zor oluyordu gerçekten. Kopya çekmek çok zor. <laughs> Çalışkan bir öğrenciyim biliyorsun.
Online eğitime döndüğümüzde buralardan hep mahrum kaldık işte arkadaşlar. Buranın tadını çıkartamadık.
Aynen öyle. Şöyle, burası kaç kişilik bir amfidir vallahi bilmiyorum ama eski bir amfi. Sizi başka fakülteye de götürüyor. Yani fakültede müzik öğretmenliği bölümü de var. Resim öğretmenliği de var. Heykeltıraş falan onlar da var. Heykel falan yapıyorlar. Oraya da gideceğiz arkadaşlar. Oraları da göstereceğim size. Bruner bilgisayar.
Bruner'in bilişsel gelişim kuramını görüyorsunuz arkadaşlar.
Aynen. Zaten Bruner, Piaget bunları bilmeyen bu okula gelmesin.
Oo, reis sözünü söyledi.
Harika bir insan kendisi. Mükemmel.
Evet, gerçekten adam gibi adam.
İşte asıl adam burada. Mustafa Kemal Paşa.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız da kutlu olsun bu vesileyle.
Yaşasın Cumhuriyet.
Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılı.
Yes.
Resim iş öğretmenliği düşünen varsa, bu bölümü yazmak isteyen varsa burada resimlerini çiziyorlar, projelerini tasarlıyorlar.
Aynen kesin. Baksana.
Gerçekten ışığın çok güzel aldığı bir ortam. Sınıflar kadar Karanlık değil, bu şekilde bir cam mekan var. Gayet hoş, ışığı alan bir ortam.
Vallahi Enes'cim çok güzel anlatıyorsun videoyu ya. YouTube kanalını sana mı versem, ne yapsak?
Teşekkür ederim.
Sen mi yönetsen artık YouTube kanalını?
Aslında daha güzel anlatırdım ama Marmara'nın önü öğrenci işleri beni biliyorsun deli etti.
<laughs>
Burada yapılan bir tuvale bakalım.
Vallahi yapmış.
Sanırım tersten gösteriyorum ama
Bir öğrenci ya da hocamız yapmış bunu burada.
bu...
Yapmış gibi yandan.
Uhu.
Şimdi o zaman, aa bak çok güzel bak. Bak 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 bak. Şunu şunu. Görüyor musun? Bak çok güzel olmuş.
Evet.
Burada.
Atamız burada yer alıyor.
Aynen. Çok güzel olmuş bence. Çok da güzel tablolar var. İşte resim iş öğretmenliğine bayılıyorum. Güzel gerçekten. Harikasınız çocuklar. Mükemmelsiniz. Meslektaşlarım.
Burada öğrencilerin eşyalarını koymaları için yapılan dolaplar. Çok güzel bir fırsat bence. Bu bahçeyi çok seviyorum. Doğa atölyesi daha doğrusu burası.
Doğa atölyesi. Do doğa atölyesi.
Gösterelim şu şekilde.
Plastik kirliliğini böyle. Gel. Harika.
İnsan burada kendini çok huzurlu hissediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğa atölyesi.
Oh.
Yani doğayla iç içe bir ortam gerçekten.
Ben üniversiteye ilk başladığım zamanlar hep geliyordum burada kitap okuyordum biraz.
Yani tam kafa dinlemelik bir yer dediğim gibi. Hani biraz kendini huzursuz ve kötü hisseden bir burada gerçekten kendini çok iyi hissedebiliyor.
Kampüsün böyle... Mesela sen şu an huzursuzsun biraz.
Evet, şu an öğrenci işlerinin bana yaptığı darbeden dolayı burada birazcık enerji toplamaya geldim.
Öğrenci şenliğinin mağduru olduğu için işte her şey bir elmayla başladı dünyada aslında.
Miras elma bırakılmış. Bu elmalar burada yetişiyor bu arada arkadaşlar.
Evet, elmalar burada yetişiyor.
<laughs>
Elma ağacımız var. Öğretmenliği bölümünün kendi yapmış olduğu böyle bir doğayla iç içe bir yer. Güzel gerçekten. Ben geliyordum burada kitap okuyordum. Güzelce vakit geçiriyordum. Kafa dinlemeye geliyordum. Bayağı uzun bir zaman olmuş. Bu video sayesinde tekrardan geldim. İyi vallahi güzel ya. Çok güzel. Harika. O zaman nereye geçelim? Müzik tarafına geçelim, olur mu? Müzik öğretmenliği okuyan ya da resim öğretmenliği okuyan varsa kesinlikle bir yorumlara yazsınlar. Bakalım kim ne okuyor biraz öğrenelim yani.
Evet, siz de bilgilerinizle yorumları doldurun arkadaşlar.
Şöyle şu Cemal Reşit Rey'i hatırlıyorum ben biraz tarihten. Diğerlerini hatırlamıyorum. Ahmet Adnan Say Saygun'u hatırlıyorum. Onu da biraz.
Ferit Alnar.
Bunlar Türk Beşliği. Bunları Mustafa Kemal Atatürk Avrupa'ya gönderdi müzik için. Öyle hatırlıyorum ben. Bildiğim kadarıyla. Değil mi? Doğru, doğru mu hatırlıyorum? Yanlış. Ben öyle hatırlıyorum.
Bildiğim kadarıyla benim de öyle. İlla ki bir Avrupa görmüşlerdir.
Benim de öyle yani.
Çünkü Atatürk'ün verdiği, sanata verdiği önem gayet de iyidir.
Aynen. Kesinlikle öyle. Yiyor bayağı fark ettiysen.
Kesilmez. Kesin sence merdivenler için giymişsindir.
Kesinlikle merdivenler için giyindim zaten. Müziğin sesi uzaktan hoş gelir.
<laughs> Evet arkadaşlar, videoyu bu andan sonra kapatmayın. Devamı güzel olacak. Burada bozulsa da.
Şurayı göstersene pencereden. Ya.
Evet arkadaş şu an müziğe kendini kaptırmış bir şekilde.
Ritimli yürüyorum bak, ritimli. Sınıf odaları böyle. Bireysel çalışıyorlar genel olarak. Gitar çalıyor. Arkadaş orada gitar çalıyor.
Gurur.
Müzik öğretmenliği bölümünden çıktık arkadaşlar. Odaları falan göstermeye çalıştık. I F kantin tarafından çıktık. Şimdi kütüphaneye doğru gideceğiz. Kadıköy'de şehrin ortasında yemyeşil bir kampüs hayal ediniz. Sanırım bundan daha iyisi olabilirdi ama iyi yani. Fena değil. Yine yeşillik.
Yine yeşilliğimiz var evet, vakit geçirebileceğimiz. <laughs> Gitmeye gerek yok.
Spor, burası spor salonu şu taraf. Ben burada bir dönem spor yapıyordum.
Evet.
Spora gidiyordum, fitness yapıyordum. Şimdi tabii e, dışarıda yapıyorum sporumu, Mek'e gidiyorum. Ama e, şey olarak da e, bir zamanlar burada yapıyordum.
Ayrıyeten ben de arkadaşlar e, fakültemizin voleybol takımındaydım. Yani voleybol, basketbol, futbol gibi çeşitli turnuvalar okulumuzda yer alıyor.
Evet.
Siz de spor ilgiliysen, ilgiliyseniz buraya gelip başvuru yapabilirsiniz takımda yer almak için.
Aynen. Doğru söyledi. Kardeşim çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Eyvallah. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ne demek canım benim.
Gerçekten güzel bir detaya değindin. Hatırlıyor musun? Şurada sabahlamıştık. Şu e, otoparkın şurasında bir ara sabahlamıştık. E, final haftası.
Evet, orada da sabahlamıştık. Ayrıyeten dediğim gibi salıncağa da gitmiştik.
Orada bir salıncak vardı. Salıncakta da sı.
Salıncağı da gösterebiliriz sallanmayı sevenler için.
Tamam şimdi <laughs> sallanmayı seven vardır elbette de.
O yazsınlar yoruma.
Şimdi kütüphane, kütüphaneye gidelim. Bir kütüphaneyi gösterelim. Dışarısı.
Kütüphanemiz arkadaşlar dört katlı ve birden fazla kaynak yer alıyor.
Kütüphane şu taraf oluyor. Tabii tabii bir sürü kaynak var ya. Demiştim ya.
Hatta birden değmeyelim ona biz. Birden değil hani yüz binlerce bile olabilir. <laughs> Bu da çok mu fazla oldu?
Ya orayı keseceğiz artık.
<laughs> Aynen kanka.
Aynen kardeşim.
Çok çeşitli kaynaklar bulabilirsiniz arkadaşlar kütüphanede. Ayrıyeten e, kör bireyler için de Braille alfabesiyle sesli okuma yapabilecekleri.
Evet, anekdotlar geçiyor Enes. Kendisi sağ olsun.
Bir dakika.
<laughs> Hemen söyleyeyim ben. Arkadaşlar burası kütüphanemiz. Okulun kütüphanesi. Ee, çoğu zaman finalde falan böyle sabahlıyorduk. Vize zamanları sabahlıyorduk. Hatırlıyorum yani. Bankamatikler var hemen. Biz burada işte P T T Bank'la çalışıyormuş herhalde Marmara Üniversitesi. Çünkü bizim kartlarımız, Marmara Üniversitesi'nin kartları P T T ile bağlantılı. İşte yemek yemek kartı olarak kullanabiliyoruz. Dışarıda banka kartı olarak kullanabiliyoruz. Yani üniversitenin size verdiği öğrenci kartları hem banka kartı olarak kullanabiliyorsunuz. Para çekme, para yatırma, hem de yemekhanede yemek yerken kullanıyorsunuz. Biz önceden yemekhanede iki yirmi beşe, iki buçuğa yemek yerdik. Şimdi üç lira oldu. Tabii ki dışarıya göre çok daha uygun ama porsiyonları biraz küçülmüş. Özellikle ben spor yapan birisi olaraktan yemeğe çok önem veriyorum bu sıralar. Büyümek için, daha da gelişmek için porsiyonları gerçekten çok küçük. Bunu eleştireceğim. Arkadaşlar şimdi Marmara Üniversitesi'nde en çok sallanılan salıncağın yanına geldik. Gizemli bir salıncak. Bu salıncak şu an orada. Herkes o salıncakta sallanıyor.
Final haftasında falan biz de o salıncakta sürekli sallanıyorduk. Hatta bir keresinde o salıncağın üstüne sabahladık diyebilirim.
Strese birebir.
Strese birebir arkadaşlar. Şurada da benim fotoğrafım vardı şu bankın üzerinde. Şu bankın üzerinde benim fotoğrafım vardı. Birinci sınıfın ikinci döneminde. Bayağı eskidi. O zaman tarzım biraz daha farklıydı. Şimdi ise evet o salıncağa bindiler.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi hiç boşalmıyor o salıncak.
Herhalde bu videoda hiç boşalmıyor salıncak.
Hiç, hiç öyle bir sıkıntısı yok.
Kapamadık da yani. Voleybol oynuyorduk. Hatırlıyor musun şurada? Sen de voleybol oynuyorduk şurada.
Evet, voleybol da oynamıştık.
Evet.
Arkadaşlar ben tam bir voleybolcuyum. Yani benimle her an voleybol oynayabilirsiniz.
Aynen kameramancı. Seni gösterelim mi artık Enes?
Ben gizemli kalmak istiyorum. Dış ses.
Sen gizemli dış ses. <laughs>
<laughs>
Başı. Yarası yeşil için bak karga sesi.
Kuşburnu mu bunlar?
Kık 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 kık. Kık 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 kık.
Evet, okulda böyle gereksiz boş yapan tipler.
Ablacığım, ablacığım hadi ya. Hadi ablacığım ya bırak şu şeyi ya.
Biz salıncak sırası bekliyoruz.
Salıncak oğlum biz her zaman bu salıncak sırası.
Final haftası e, önceden e, rezervasyon yapılıyor bu san, e, şey için, <laughs> salıncak için.
<laughs>
Yoksa yok, başka türlü başından çıkılmıyor.
Dış sesimiz aşırı komik. Dış sesimiz aşırı komik ya.
Evet, salıncak hattı var arkadaşlar. Alo yüz seksen beş.
Hı hı.
Arayabilirsiniz okulda.
Aynen. Aynen kesinlikle öyle. <laughs> Pide yiyorlar.
<laughs> Arkadaşlar okulun obez oranı da çok <laughs> fazla.
<laughs> Üniversitenin ilk günü bak. Ee, ben geldim derse şey okula, tamam mı? Şey, okula geldim ben üniversitenin ilk günü. Derse yetiştim ama dersin nerede olduğunu çözemediğim için derse giremedim. İlk derse.
Basketbol sahasına mı gittin? Evet, güzel bir tercih arkadaşlar.
Basketbol sahasına gittim.
Eğer amfiyi bulamazsanız direkt siz de basketbol sahasına gelin.
<laughs>
Birebir yani.
Basketbol sahasına gittim, izledim, oturdum falan işte. Orada oyun oynuyorlardı, basket yapıyorlardı falan. Ben de gittim işte basketbol falan oynamaya çalıştım.
Bir de orayı nasıl buldun ya?
Oynadık işte.
Okulun böyle en kıyıda köşede kalan kısmı yani.
Bilmiyorum, gittim orada ya, basketbol oynuyorlardı.
Hani
Şimdi yemekhanenin önüne geldik. Şöyle bir bahçeli yoldan geçeceğiz. Türk bayraklı. Evet görüyorsunuz ki bu bahçeyi, yolu size göstermek istedik. Likya yolundan daha değerli bir yol. Stand haftası burada standlar falan var arkadaşlar.
herhalde.
Porsiyonlarınız küçük arkadaşım. Porsiyonlarınız küçük. Bu porsiyonlarla kuş mu doyurmaya çalışıyorsunuz?
Yemekhanenin ücreti üç T L.
Kanarya mı doyurmaya çalışıyorsunuz ha?
Fiyat performans açısından iyi ama önceden daha iyi olduğunu söyleyebilirim yemekhanenin.
Bize söyler misiniz? Ha. Evet, evet bak bak Alp'e bak bak Alp'e bak artistik yapıyor ya bak bak. Bak dans ediyor işte.
Evet, işte sanatla birebir bir
Bizim tango kulübü. Bizim tango kulübünün niyeleri işte. İşte dans ediyorlar. Görüyorsun.
kampüs.
Benim diğer videomun baş kahramanları burada. Artistik. Ya ben sana soruyor muyum senin yaşın kaç falan filan. Ne bu artistik kardeşim ya? Görüyorsun bizim standımız da burada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Tango kulübü dışarıdan belli olduğu gibi.
Tango Swing Kulübü. Hemen hemen Reels at. Reels değil kardeşim, YouTube videosu. <laughs> Oo, alkış alkış.
Evet.
Görüyorsunuz.
Harikaydı.
Bizim baş liderimiz Tango'nun kurucularından.
Aşağı yeter.
Baş lider mi?
<laughs> Başkomutan reis.
Yok, baş komutan. Baş,
Var standımızda. Gerçek.
Diğer çiçek de benim. Diğer çiçek de benim.
Evet. Evet, bunu bekliyorduk. Bunu bekliyorduk.
Hangi çiçek yorumlara yazın. <laughs>
<laughs> Kaliteli bir standız ki Eyüp Sabri'nin burada kolonyası var. Görüyorsunuz ki.
Japon kirazlı çiçek mi?
Ama açılmıyor. Arkadaşlarımız yeni üye oldu.
Hiç alakası yok.
Nasıl?
Ben Gediklilerindenim kulübü.
Yeni üye.
Kolonya da böyle açılıyor.
Yanlış bilgi oldu.
Adam.
Kolonyanın açılmasını bilmeyenler yeni üyedir arkadaşlar.
Teşekkürler. Burası da yemekhanemiz. Göstermiştik arkadaşlar.
Tekrar gösterelim. beş kat.
Beş katlı bir yemekhane. Şurası e, ne hukuk fakültesi ne?
Hukuk fakültesi yeni yapıldı arkadaşlar.
Hukuk fakültesi şurada yeni yapıldı. Bizim özel eğitim topluluğu da orada arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi yoğun bir.
Bakın görüyorsunuz özel eğitim topluluğu.
Aa, özel eğitim evet.
Evet, özel eğitim topluluğu.
Kendi kulübümüzün e,
Engel olma, destek ol. Biz gönlümüzde yerleri var yani. Arkadaşlar az önce Enes kendisi dış sesimiz voleybol oynadı biraz. Ben de ona eşlik ettim. Stresini attı, enerjisini attı. Dedi ki video çekiyorum çok yoruldum dedi. Biraz enerji lazım dedi. Biraz enerjimi de atayım dedi. Karman çorman şeyler işte. Her neyse arkadaşlar şu anda standların oradan ayrıldık. Yavaş yavaş hukuk fakültesi, iletişim fakültesinin oradayız. Yeni yapılan binalar. Özellikle bunları da göstereceğiz. Çünkü hani yeni yapıldı, nasıl buldunuz, nasıl bulursunuz acaba diye. Biz burada işte vize final haftasında burada bir kütüphane var. Bayağı güzel bir kütüphane. E orada ders çalışırdık yine. Buranın içinde kütüphane. Şurada bin sekiz yüz seksen üç diye kantin açmışlar. bin sekiz yüz seksen üç Marmara Üniversitesi'nin kuruluşu, işte kurulduğu tarih vesaire. Şimdi işte o taraflarda gezmek istiyoruz ama hemen bu sol tarafta gösterdiğim tarafta da Eğitim Fakültesi'nin yeni ek binası var. Oraya gireceğiz. Herhangi bir amfisine gireceğiz. Vakit geçireceğiz. Bakalım nasılmış. Biraz görün bakalım siz de istedim. Aranızda Marmara Üniversitesi'ni kazananlar vardır, okuyanlar vardır ya da kazanmak isteyenler vardır. Hem de onlara yardımcı olmuş oluruz. O zaman şimdi yeni ek binanın oraya geçelim. Şöyle dezenfekte ediyorum ellerimi. Görüyorsunuz ki yeni amfiler arkadaşlar. Yeni amfiler, salonlar gayet güzel. Bu konuda hizmetleri mükemmel. Şöyle mesela burada erişilebilir. Bunlar mesela aydınlatma sistemleri falan çok iyi. Şöyle sınıflar arası gezeyim biraz. Görüyorsunuz ışıklar yandı kendiliğinden. Güzelmiş gerçekten. Biz de bu salonlarda ders işliyorduk. Şöyle gelin.
o ışıkların yanması için ta gibi elli kilometre hızla ulaşmanız gerekiyor arkadaşlar.
Aynen, kesinlikle.
Koşarak açılıyor.
Mesela şöyle hızlı koşalım biraz.
İşte deliye her gün bayram. <laughs>
Kardeşim biraz da ben enerjimi boşaltayım.
Deliye her gün bayram.
<laughs> Arkadaşlar YouTube kanalıma hala bu videoyu izliyorsunuz bu dakikaya kadar. YouTube kanalıma abone değilseniz kesinlikle abone olmanızı rica ediyorum. YouTube Taha Akdeniz. Bu arada Instagram adresimi yazıyorum. Direkt Insta. Insta diye yazıyorum. Taha Akdeniz. Kullanıcı ismi böyle. Taha tek A iki Z. Ee, Akdeniz'in A'sı yok. Sanki şey anlatıyorum. X artı iki bölü üç eşittir alfa.
Bir akademisyen skill'i yükledin şu an kendine.
Aynen, akademisyen skill yükledim kendime. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma kesinlikle abone olun. Instagram'da da beni takip etmeyi unutmayın. Daha birçok yeni video gelecek.
dört yıllık arkadaşınım.
Eczacıbaşı erkek takımında oynuyordun değil mi sen?
Vakıfbank kardeşim.
<laughs> Vakıfbank'tan Vakıfbank'tan Enes.
<laughs> Vakıfbank'tan.
<laughs>
<laughs> Neyse o yüz, mimiğini de yakalamadım değil yani.
Bakın Enes.
Neyse onu da yazanlar, yakalayanlar yazsın kanka.
<laughs> Bak burası da şey Marmara Üniversitesi'nin neyi? Salonu muydu?
Evet, bunu da gösterelim. Burada da konser oluyor arkadaşlar.
Açık salonu, açık. Konser falan oluyor. İbrahim Tatlıses gelmişti bir ara.
Konserlerimiz oluyor. Açık hava tiyatrosu gibi bir ambiyansı var.
Açık hava tiyatrosu. Aynen. Aynen. Hemen şu solda Espresso Lab var. Espresso Lab'a gideceğiz şimdi. Espresso Lab var bak görüyorsunuz.
Okulun içinde güzel bir kafe var arkadaşlar.
Starbucks'ı. Hemen okulumuzun karşısında Starbucks var. Hemen okulumuzun hemen sol tarafında Espresso Lab var. Daha ne olsun, her şey var yani. Öyle. Aa, ilk defa burayı bomboş gördüm.
Dışarısının kalabalık, buranın bu kadar boş olması gerçekten çok güzel.
İlk defa bomboş gördüm ve harika bir yer. Biz burada bugün fotoğrafta çekiliriz artık. Bak Enes gözlerini büyüttü, diyor ki fotoğrafımı çekme artık.
Evet, dış ses bunu hemen kabul edecek zaten.
<laughs> Seni de çekeceğim ama bak senin üstünde çok uyum. Bak arkadaşımı ikna etme kabiliyetim de var arkadaşlar.
Şu an beni manipüle ediyor arkadaşlar.
Mor bence siyahla çok iyi gider. Yani bence fotoğrafımızı burada çekersin.
Yarım saat voleybol oynadıktan sonra.
Işıklandırmalarımız var burada böyle lab, Espresso Lab. Ben burada geliyorum bazen şurada oturuyorum.
İnterneti de var.
Ee, maillere falan bakıyorum, işte mesajlarınızı okuyorum. Tam şurada şöyle oturuyorum telefondan, işte mesajlarınıza bakıyorum. Instagram'dan bana attığınız mesajları okuyorum. Sizler için koleksiyonlar oluşturuyorum. Çünkü Espresso Lab'ın interneti çok hızlı. Teşekkürler.
Anlatmanı istiyorum senin.
Neyden anlatayım?
Okuldaki dördüncü yılın, bir buçuk yılı pandemi dönemi ama genel hatlarıyla şu dört yılı bir özetlesen ve okul hakkındaki genel olarak düşüncelerini belirt.
Evet. Ya şöyle diyeyim. Birinci sınıf güzeldi gerçekten. Çok geziyorduk. Çok birlikte vakit geçiriyorduk. Özellikle sergilere, müzelere çok gidiyorduk. Hatta bunları Instagram'da sürekli paylaşıyordum yani. İlgi de vardı bazı zamanlar. Güzel oluyordu. Birinci sınıf çabuk geçmedi. İkinci sınıfın başı çabuk geçti. Sanki hemen pandemiye girmişiz gibi hissettim. Ee, bir anda evlere kapandık.
Bir anda evlere kapandık.
Çok kötüydü. Süreç yani sosyal medyadan takip ederek geçti. Aynı zamanda insanlar hasta oldu, kaybettik bazı insanları, çok üzücüydü. E kampüsü özledik, okulu özledik gerçekten. Bakıyorsun hani şimdi böyle insanlar iç içe, maske takmıyoruz vesaire, sosyal mesafeye bazı zamanlar dikkat etmiyoruz. Hani şey yapıyoruz, vicdanımıza güvenerek hareket ediyoruz diyelim. Gerçekten insan şaşırıyor. Şimdi mesela bu kadar insan bir arada, gençler bir arada, işte arkadaşlarım, akranlarım bir arada, çok mutluyum aslında. Ama o süreç benim için çok zordu. Evde ben bunu fırsata çevirenler, fırsata çevirenlerdenim. Spor yapıyordum. Derslerime çalışmaya gayret ediyordum. Aynı zamanda bölümümü, okulumu takip ediyordum bu durumda. Tabii her okulda olduğu gibi bizde de aynı gelişmeler devam ediyordu. Uzaktan da her şey. Şimdi hocalarımıza falan kavuştuğumuz için mutluyuz tabii ki de. Güzelce derslerimizi işleyebiliyoruz. Bazı zamanlar çok kalabalık olsa da sınıflar, bazı zamanlar çok sıkılsak da ama zaman zaman iyi zaman geçirmeye çalışıyoruz. Aynen, online eğitim çok kötü arkadaşlar. Yani yüz yüze eğitim gibisi yok.
Asla yerini tutmuyor. Kampüs hayatı çok daha farklı.
Zorluğu da var. Evet, kesinlikle öyle.
Bir de bu Kadıköy her yere çok yakın olduğu için tüm olanaklara çok yakın.
Aynen, aynen kesinlikle öyle.
Her türlü kendinizi geliştirebileceğiniz Yerler bulunmakta yani.
Evet, kesinlikle öyle. Şimdilik o zaman videoyu burada keselim. Bir sonraki yerde görüşmek üzere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o meşhur salıncağa rezervasyon yaptık ve şu anda o salıncak bomboş. Salıncağa geldik sonunda. <laughs>
İlerleyelim. İşte siz de bu salıncakta sallanmak istiyorsanız yarım saat öncesinden rezervasyon yaptırmanız gerekiyor.
Saat kaç? Yarım saat önce rezervasyon yaptırmaları lazım. Yoksa bu salıncağa binemiyorsun. Herkes bu salıncakta sallanıyor çünkü. Gecenin bir vakti bu salıncakta böyle sallanıyorduk final haftası. Çok iyi hatırlıyorum. Bundan iki sene önce, dört sene önce. İnşallah üstüm bembeyaz, bok gibi yapmam. Akşam partiye gideceğim çünkü. Abi sabaha kadar ben bu salıncakta sallanabilirim herhalde.
Ben de senin bu kadar sallanmanı izleyemeyeceğim ve oturuyorum.
Eğer bu salıncağı beğendiyseniz YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs>
Kayıt olduktan sonra ilk işiniz gelin burada sallanın.
Evet, okulu kazanıyorsunuz. Ücretsiz salıncak hakkı kazanıyorsunuz. Sonrasında Kadıköy'ün içinde yeşilliklerde, sonrasında tango yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hepsi mevcut. Arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Olabildiğince Marmara Üniversitesi'ni gezdirmeye çalıştık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve yorumlara da fikirlerinizi, düşüncelerinizi bekliyorum. Yeni nasıl iş, içerikler çekelim, neler istiyorsunuz? Ve bu arada Marmara Üniversitesi'nde okuyorsanız, Marmara Üniversitesi'nde hangi bölümde okuyorsanız onu yazın. Yalnız Marmara Üniversitesi diyorum. Marmara, Marmara <laughs> yapıyorum, fark ettin mi?
Evet fark ettim ama çok sıkıntı değil.
Marmara Üniversitesi'nde arkadaşlar yorumlara hangi bölümde okuyorsanız onu yazabilirsiniz. Hangi kampüstesiniz? Bir Mar- biz bugün Marmara Üniversitesi'nde Göztepe kampüsünü size göstermeye çalıştık. Acıbadem kampüsü de çok güzel. Özellikle Anadolu Hisarı da çok güzel. Hepsi birbirinden güzel tabii ki de. Biz ana kampüsü Göztepe'yi göstermeye çalıştık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum atıp beğenmeyi unutmayın. Hangi bölümdeyseniz yorumlara bekliyorum sizleri. Siz de hayallerinize inanın. Elbet bir gün siz de bu güzel üniversiteyi ve daha birçok Türkiye'deki güzel üniversiteyi, dünyadaki bir sürü üniversiteyi kazanma fırsatı elde edersiniz. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalımdan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.